Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte söz verdiğim gibi on like içerisinde gelişmiş ninja, niye evet konuşamadım. Gelişmiş ninja yıldızı yapımını göstereceğim arkadaşlar. Çok mu kalın dedim ya? <clears throat> Niye konuşamadım bilmiyorum. Evet, on like'da gelişmiş ninja yıldızını yapımını göstereceğim dediydim. Ve o videoyu çekiyoruz. <clears throat> Niye konuşamıyorum bilmiyorum. Her neyse. Geçelim. Bu şimdi e, ben videodan önce bir tane yaptım. Böyle bembeyaz, çok güzel. Evet, bembeyaz kar gibi. Her neyse, ben niye boş yapıyorum? Sonra bunu zaten görmüştünüz daha önceki videodan. Bir de arkadaşlar e, o videoyu da izlemek istiyorsanız sağ yukarıda sanırım. Evet, sağ yukarıda, sağ köşede o olması lazım. E, nasıl diyeyim bilmiyorum. Oralarda bir yerde. Bir de ben videodan önce biraz bazı şeyleri yaptım. Hani hem sizi vakit aldır, aldırmamak için. Malzemelerimiz iki tane A dört kağıt. Ee, ben bir de bunun nasıl şey yapıldığını göstereceğim. Hepsini detaylı anlatım yapacağım. Sesim biraz boğuk olabilir. Yani e, kötü anlamda değil de yani kısık anlamda. Kötü olabilir arkadaşlar. Affedersiniz. Ee, ben daha önceden tam olarak kaç tane? iki, yani altı tane kare yaptım. Yani görebilirsiniz. Bir de bu karelerin nasıl yapıldığını görmek istiyorum. Çünkü bazı daha önceden hani e, bu videoyu çeken arkadaşlarımız hani bu karelerin nasıl yapıldığını göstermemiş ve çoğu insan yorumlara yazdı. Hem ben bunu okudum. Hani e, bunu ben de gö- göstereyim dedim bari. Renkli kağıt bir de hani bu beyaz kırmızı olacak. Türk bayrağı rengi olur. Güzel olur. Arkadaşlar hem böyle e, ben bu şey dik, dikdörtgeni nasıl yaptım derseniz, Bir kağıdı aldım, böyle ikiye büktüm. Onu sonra kestim. Ortaya iki tane şey çıktı. Birisini böyle, hani siz tabii nasıl yaparsanız. Bunu böyle üçgen, tabii ben düz yapabildim mi? Yapamadım tabii ki de. Nedense videoya girince bir heyecanlam oluyor ya. Bilmiyorum, yapamıyorum. Böyle şöyle bir üçgen yapıyoruz. Zaten iki tane üçgen, bir tane kare. Bunu çoğu kişi bilir. Bilmeyenler de varsa bilgilendireyim. Biliyorum arkadaşlar. Bir de ben hani konuşmuyorum. Yani tam odaklandığımda origamiye şöyle şöyle bir kare, bir dakika ben hemen ben yırtma yolunu seçiyorum böyle. Ama isteyenler de makas yardımıyla kesebilir. Bunu hani ben daha kolaylaştırmak amaçlı hemen yırtarak bitiriyorum. Buraya da aynısını yapalım. Arkadaşlar bir de böyle hani e, biraz solgun sesim gelir. Bir de ben biraz yorgun gibiyim. Onun için videoda enerjim fazla çok ön plana çıkmaz. Yani hani biraz daha yorgunluğum çıkar. Az önce başımı görmüş olabilirsiniz veya görmemişsinizdir. Bilmiyorum. Umarım görmemişsinizdir. Ya. Tamam. Yaptım. Bir de arkadaşlar hemen burada bir şey yapacağım. Ee, hiçbir şey yapmayacağım aslında. Sadece like ve abone isteyeceğim. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu yaparsanız e, biz çok iyi bir şekilde büyürüz. Evet arkadaşlar, böyle bir karelerimiz oluyor. Bu artan kısmı da isterseniz istediğinizi yapabilirsiniz. Şimdi elimizde sekiz tane kare olması lazım. Yani ben videodan önce altı tanesini yaptım. Bir de size göstermek amaçlı iki tanesini e, burada duruyor. sekiz tane kare lazım. Masam küçük ya. Onun için gösteremiyorum. Bu sekiz kareyi şöyle yapacaksınız. Tabii siz nasıl görüyorsunuz. Bunu e, şöyle, ben niye döndürdüm? İki ucunu, yani iki kulakçığını tam ortaya aynı bir uçak yapar gibi bir tanesini böyle, diğerini de böyle aynı şekilde. Dur ben tersten yapamıyorum.
Evet, böyle iki kulakçığı böyle yaptıktan sonra bunu da hani böyle yaptınız. Öne doğru şöyle katlıyorsunuz. Şöyleyken böyle ben şöyle katlıyorsunuz. Böyle bir şekil alacak. Böyle içerideki tam burayı böyle ittiriyorsunuz, ittiriyorsunuz. Şöyle ittirdikten sonra bir dakika ben şöyle itir, ittirdikten sonra böyle bir şekil alması lazım. Böyle şöyle iki tane de arkada kulakçığı olması lazım. Ben bunları hızlıca hemen yapıp geliyorum. Hatta direkt ben burada bir video hızlandırayım. Evet arkadaşlar, şu an büyük ihtimal hızlandırma bitmiştir. Bitme yani bitmiştir. Yani hızlandırma yapmışımdır. Rengarenk olacağını düşünüyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bir tanesini alıyoruz. Böyle şimdi nasıl diyeyim? Şöyle göstereyim ben size. Bir dakika, şöyle mi? Aynen. Böyle bir tanesini alıp diğerinin arkasına geçiriyoruz. Yani tam olarak şöyle şöyle alıyoruz. Oluyor daha doğrusu. Evet, konuşamama challenge yapıyoruz sanırsam. Sonra a, yukarıda kalan iki kulakçığını şöyle iki kulakçığını Şimdi ben nasıl yapayım size gösterebilirim. Hmm. Şu iki kulakçı şöyle açıkta olan şuraya doğru katlıyoruz. Tam katlayın ki e, daha iyi olasın. Olasın. Tam şey gibi, yaşlılar gibi şey gibi konuştum. Böyle olunca hani birleştiriyoruz. Aynı bir yapboz e, görevini görüyor. Bunu buraya. Arkadaşlar buraya isterseniz bir hızlandırma alabiliriz. Ben büyük ihtimal dur, kırmızı rengarenk yapacağız çünkü. Evet arkadaşlar, burada da bir hızlı çekimi durduralım isterseniz. Çünkü burada bir ayrıntı var. Bunu hani en son yaptığımızı, hatta şöyle kafam gelmesin bir dakika kamera alanına. Tamam, en son yaptığımız arkadaşlar burada üçlü olay gibi bir şey oluyor. Hani şu tam burada bir tane kulakçık var. Bunu tam heh, şöyle dizginleyelim. Burada şöyle üçlü bir olay oluyor. Bunu nasıl yapın diyor. Yani bana hani ben tavsiye ediyorum. Üstten yani geçirmeyin tam şöyle üstün, üstünden. Yoksa açılabilir. Onun için tam şu aralarını şöyle böyle aralarını seçin. Çünkü hani daha sağlam olması açısından. Hani ben kolaylık istiyorum. Hepsini aynı yere doğru yapabilirsiniz. Yani yöne dediğim orta taraf. Öyle açılma riski daha yüksek. Böyle yaptık arkadaşlar. İlkin bu simit şeklinde. Diğer şekli ise hop hop. Ay ben ha, bastırmamışım. Şekli ise ve evet büyük kağıt olduğu için A dört kağıdından ya, Ya. Evet, bir kere yapılınca tabii ilk başta yapamıyorum. Dur, bu benim yapamadığımdan. Evet, bu benim yapamadığımdan değil. Benim yapamadığımdan, dur, benim yapamadığımdan. Evet. Böyle bir güzel oluyor. Bunlar neden küçük derseniz, ben bunları ayrı kağıttan yaptığım için. Bu A dört kağıdı, bu sanırsam A beş kağıdı olması lazım. Daha bir küçük. Ama bu da daha iyi duruyor. Hem daha büyük, daha fazla alan şey yapıyor. İsterseniz şeye geçelim. Bunları deneme kısmına. Dur. Ben bu girişi yaptım. Ee, şey, denemelere geçiyorduk. Bir dakika. Tam videoya giriş anı gibi oldu. <laughs> Affedersiniz. Ee, şu an üstüme halime falan bakmayın. Ee, bu videoyu çekmek için tam rahat giyinmek istedim. Onun için affedersiniz. Hemen isterseniz denemeye geçelim. Şuradan şuralara bakalım. Evet. Ya üçünü de deneyeceğiz arkadaşlar. Hem bu videoda e, isteğinizi gerçekleştirdim. Hem eğlenmiş olduk arkadaşlar. İsterseniz gerçekleştirelim. İlkin, yani en son değil de en ortada yaptım. Yani beyaz olana bakalım. Tam güzel oldu. Sonra en renklisine güzel oldu. Ya bak, falso oluyor genellikle. Bir de en son yaptığımız kırmızı beyazımıza bakalım. Ya bu daha bir eğimli gitti. Evet. Şimdi bir de bunların e, nasıl diyeyim şey hallerine bakalım. Simit hallerine, dönüşmüş hallerine. Böyle, böyle, böyle. Böyle simit halleri. Ya. Muazzam fazla aldı. Ama tabii siz nasıl gördünüz hiçbir fikrim yok. Şöyle bunu da simit yapalım. Ya. Bak hep ne tarafa atarsam tam ters yöne gidiyor. Falso oluyor. Bunu da simit haline bakalım. Bir de arkadaşlar hani ilkin mesela benimki gibi oldu olabilir. Mesela hemen yaptınız, hemen şöyle dönüştürmek istiyorsunuz. O olmayabilir. Çünkü tam alışmış ol, olmaya da bilir. Şöyle. Yani yaptıkça hani bir, iki, üç yani yaptıkça alışır arkadaşlar. Hem bir de bu renkli oldu. Diğerine göre daha güzel durdu. Simit hali. Fıçu.
Kamera El Fatiha. Şimdi işte sanırsam en kötü an geliyor. Bir dakika, ben niye bunu alamadım? Evet, en kötü an. Veya da benim için veya sizin için bilmiyorum. Videonun sonuna geliyoruz. Şimdi nasıl diyeyim? Evet, burada da hani şeyi tam yaptık. Gelişmiş ninja yıldızını yaptık. Hani bunu da izleme, hani bunu izlediğin için, buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bunların yerinde. Yanda iki tane çıkan video var. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Bir tanesi de dur. Yani üç tane video da yok. Bir tanesi burada, bir tanesi de burada veya da bilmiyorum. Şu kısımlarda bir yerde. Burada da benim kanalım var. Ona da tıklayıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Tam büyük ihtimal suratımın ortasında. Bilmiyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.